2 3 kayıt.
Evet arkadaşlar. Yine ben. Ben. Hadi bir tane like ve abone istiyorsanız basın aboneye. Like'a da basın. Öyle de şey yapın. Hadi gelin. Babam dedi ki bunlar yeniliyormuş. Olgunlaşmamışlar daha. Gelin Erzurum'un hatalarını işleyelim. Efendim Hüfa.
Kraker almaya gittim. Yine beni beklemezsen yine dedim evde öldürürüm.
Arkadaşlar birinci şey Erzurum'un hatası değil. Çocukları. Adamlar gelmiş malzemelerini koymuş. Çimenlikte yapıyorlar. Gelin. Bir de buna bakalım. Yerde var hem de yüksekte var. Bir. Erzurum'un spor sahasına gireceğiz. Basketbol sahasına ilk önce bakalım. Hadi gelin arkadaşlar bakalım. Gelin arkadaşlar, gelin, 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 gelin. Gelin arkadaşlar. Bir. Buyurun. İşte bakın bisiklet sürüyorlar. Basketbol sahasında bisiklet sürüyorlar.
Erzurum, Erzurum, Erzurum. Allah!
Erzurum'un bir de şeyi hiç şeye izin vermezler arkadaşlar.
Mesela bu.
Vermek istemiyorum. Zorla mı? Bir de futbol sahasına bakacağız arkadaşlar biraz sonra. Bakın futbol sahasında bu olursa benim adım Berat değil. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi gidiyoruz futbol sahasına. 1, 2, 3. Hadi bakın gelin. Gelin.
Şu an ilk kere düştüm onu kaldırırken. Sen iki kere.
Bakın gerçek
Yine var. Yine var.
İsmi ne?
Bak yine var.
BMF KRAL.
Bak yine var basketbol.
BMF KRAL.
BMF
Gelin arkadaşlar, gelin, gelin, gelin.
2020 2019'da yapıldı, hala küçük arkadaşlar. Bunu
Yine basketbol.
Gelin arkadaşlar, şimdi ise futbol sahasına bakalım. Size söz vermiştim. Benim adım Berat değildi. Benim adım Berat olmayacak. Tamam mı? Ben size söz verdim. O basketbol sahası gibi olmasa benim adım Berat değil.
Basketbol.
Tamam. Yapacağım. Bakın ya bakın. Hele şuna bak. Şimdi İstanbul'a gitsem bunlar olmuş koza. Bu ne? Olmuş koza ya. Koza olmuştur İstanbul'da. Arkadaşlar bir de bu sözümü uydurdum. İstanbul'a yaz gelir, dışarı çıkarlar. Erzurum'a kış gelir, dışarı çıkarlar. Yanlış söyledim arkadaşlar. İstanbul'a yaz gelince dışarı çıkarlar. İstanbul'a, Erzurum'a yaz gelirse hiç kimse çıkmaz. İstanbul'a kış gelirse şeyler çıkar. İstanbullulara kış gelirse İstanbullular hiç çıkmaz. Erzurumlular kış gördüğünde bakıyoruz abi şey, her şey donmuş. İşte bakın Erzurum'un deliliği. Yine arkadaşlar. Lan bu ne? Böcekli falan bir şey. Naneye benziyor ama o nane değil.
Nane değil. Nane değil.
Nane, limon kabuğu. Bir kokan çiçek.
Nane değil.
Aman ha ha.
Ne söylemek?
Arkadaşlar gelin bakalım. Benim adım Berat. Berat evet. Görüyor musunuz? Değişikliğe bakın. Bir de bunu şikayet edebiliriz. Adam burada düştü, kafasını yarar bilir. Aynen kapatayım böyle. Haksızlık olmasın, yine şey olabilir. Bir de gelin öbür şeye bakalım arkadaşlar. YouTube çekiyorum, YouTube.
YouTube'da kanal açmış.
Aynen arkadaşlar, daha çok açıklık olabilir. Görüyor musunuz? 3. Görüyor musun yıpranmaları? Bak koparmışlar.
Burası da.
İşte burası çimenlik de vardı. Evet bak burada olmuş. Bak burayı kapatalım bir de. Bakın.
Orasını niye kapatmadık?
Gelin. Burada iki kuzenim düştü.
Biliyor musunuz? Gelin şimdi de kamelyalara bakalım arkadaşlar.
Gel bir şey daha var bakacağım. 15 lirayla evet. Kanalın adını söyle lan.
BMF KRAL.
Ne?
BMF KRAL.
BMF KRAL. BMF?
Evet. Berat Miraç Fatih Kral.
Ne? BFM Kralı.
BMF KRAL.
BMF.
Berat Miraç Kral. Berat Miraç Fatih Kral.
K B E B.
BMF KRAL.
E E. Ben de kendi kanalımı verir mi? Hı. Genç hani. Abone.
Efe.
2 milyon abone var ha.
8 bin abonem var.
Benim de 1 milyon.
Sus ilk önce sen.
Do. Do 2000 dedi.
Sürprizim yok. 1 B dedim.
Vallahi şu dünyada bir akıllı yok ha.
Abi YouTube çekiyoruz, susun.
Susun, YouTube çekiyoruz.
Arkadaşlar birinci şey de.
La gelme.
Bakın görüyor musunuz?
Evet.
Evet. Biz YouTube çekiyoruz. Baban görürse deli eder seni. Gelin arkadaşlar biraz bunlara bakalım. Bakın bunları her gün görüyorum ben. Kartopu sanıyorum bunları. Gelin bir de bunun değişikleri var. Ona bakalım. Onun değişikleri var arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Biraz yavaş bakalım. Arkadaşlar bakın şimdi.
Geliyor.
Bakın arkadaşlar. Burada değişik bir şey kopartmışlar. Anam. Gelin gel Ahmet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Bir tane like, abone, beğenim atın. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kapat.